Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni serimiz Hitman Absolution'a. Arkadaşlar gördüğünüz üzere askerlik bitti. Konuşmayı öyle unutmuşum farkındaysanız. Uzun süredir video çekmiyorum, video çekmeyi özlemişim. Şükür askerlik bitti. Yeni gelen arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, 6 aydır sizi biraz Rainbow Smite'a boğdum. Ama yine de bizi destekleyen arkadaşlarımıza, bizi izleyen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra kanal gene eski haline dönecek. Aynı şekilde aynı düzen devam edecek. Ve günde bir video gelecek şekilde yapmayı düşünüyorum. Bir dakika saatime bakayım. Tamamdır. Normalde başlayalım oyuna. Ben Hitman oynayamıyorum arkadaşlar. Hitman'i Hitman gibi oynayamıyorum. Ben düz tak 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 sıkıp geçiyorum.
Listen to me.
Alt yazılar zaten Türkçe. İnşallah hani görmekte zorlanmazsınız.
I need you to be brave.
Onun haricinde söyleyeceğim bir şey yok. Aklıma geldikçe söylerim. Bakalım başlayalım şimdi.
A man will come and take you away.
Agent 47'la şimdi aklımda tabii şeyler var.
I cannot go with you.
Ben şu an kendimi alıştırmak için bu oyunu çekiyorum.
This is how it has to be.
Sanki böyle video çekmeyi unutmuş gibiyim. Gibi gibi hani azıcık. Aklımda güzel oyunlar var arkadaşlar.
This man is different.
Gelecek hepsi. Sizin istediğiniz seriler varsa bana söyleyin, bildirin.
He will protect you.
Veya sizin istediğiniz oynamamı istediğiniz oyunlar varsa oynarım.
Please don't judge him for what he might do.
Oynayabilitem varsa. Çünkü biliyorsunuz artık fiyatlar uçtu gitti yani. Onun haricinde öyle bakalım şimdi. Ha, bu arada bu Hitman'lerin 1, 2, 3'ünü de çekmeyi düşünüyorum ama hani öyle seri şeklinde değil de arada sırada böyle Hitman'de Hitman'lik yapmaya çalışarak atacağım. Şimdilik ben bununla bir başlangıcı yapayım dedim.
I'm sorry.
Eski bir oyun biliyorum ama hala sanki gideri var gibi. Yani oynadığım güzel oyunlardan Hitman. Şöyle bakayım. Askerlikte biraz kilo aldım arkadaşlar.
Maybe someday you will understand.
Normalde kilo vermiştim de son zamanlar çok kilo aldım. Askerde de. Yeni geldim ha, daha ikinci günüm bugün işte geleli. İlk gün bir dinlendim. Biraz konuşuyorum kusura bakmayın hani.
47. This is Benjamin Travis. The money has been wired to your account. Welcome to Chicago.
Benjamin.
I appreciate you taking this assignment, 47. It is never easy targeting our own, but Diana Burnwood's treason must be dealt with.
O karı ihanet etmiş. Bunlar herhalde bir...
I would send in one of the teams, but this is a job for a scalpel, not a hammer.
Gerçi bu örgüt gibi bir şey. Katiller örgütü gibi bir şey.
Reasons are irrelevant.
Bizim oğlanı göndermişler.
Exactly. Good luck, 47.
Allah çok özledim lan video çekmeyi. İnşallah gene beğenebileceğiniz videolar çekerim. İnşallah öbür videolar da beğeniyorsunuzdur hani. Gene siz de beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Önemli bunlar. Gel lan gel, dondurmam var gel.
Yeah, it's an ice cream truck.
Gel gel. Sana azıcık dondurma ısmarlayayım gel.
Yeah, I know. I'll get rid of him.
Gel şöyle.
Hey, get out of here. We don't want anything. What about your partner?
Sus sen.
What partner?
Uyarıyorum. Dediğim gibi Hitman'i Hitman gibi oynayamıyorum. Şimdi bu bölüm takır tukur girerim. Tamam mı? Şimdi tam Hitman'lik yapacağım. Görgü tanığı yok. Sivile de sıkacağım anasını satayım. Ha, ikinci bölümlerde bakarız duruma. Kişisel bir kontrol çok iyi be.
During this assignment, key game elements will be highlighted.
Sus lan teyze.
First of all, try to kill with discretion and try to remain undetected.
Silahımı ver bana.
Let's look at the interface.
Tamam, anlatmayı bırak artık.
In the lower left corner, the blue bar indicates your health.
Şey öğretiyor işte, oyunu öğretiyor teyzem sağ olsun.
Next to it is the radar.
Allah razı olsun teyzem, sağ ol.
Use it to keep track of enemies, objectives, and exit points.
Bir sal artık beni. Ben radar...
In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden.
Aa, kamerayı değiştirmem lazım. Radarı göremiyorum. Yani çok radarlık işim yok da.
Next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you have available.
Ben gene <clears throat> gelene geçene sıkacağım çünkü. Yani buradan şeye bakabiliyoruz.
If it is
Gerek yok. Hedefe bakıyoruz da.
depleted, you cannot rely on instinct abilities.
Benim için herkes hedef.
To get the full benefit of this introduction, try to remain unseen and kill with discretion.
Teyzeciğim hiç önemli değil.
Clean kill. Remember to hide the body.
Öyle bir şey var.
Bodies left in plain sight will alert your enemies.
Ya kardeşim. Şeyi saklamayı unutma diyor cesedi falan da. Gerek yok.
Holster your weapon.
Bu bu şekilde oynanacak bir oyun. Şurada bir adam var. Şurada bir adam var. Şurada da iki tane adam var. Şimdi. Önce sen.
Someone is about to notice you.
Sonra sen.
The attention display shows you the direction of the threat.
Sonra sen. Sonra sen.
Try to slip away.
Ulan var ya tam hitmenim ha. Anasını satayım ha. Takır takır vurdum hepsini. Bence Hitman böyle olan arkadaşlar. Gayet Hitman gibi oynadım yani.
You are being arrested.
Sen ne yapıyorsun lan burada?
Do not run. Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy.
Yemin ediyorum görmedim onu ha. Oğlum az önce öldürdüğüm adam değil misin sen? Sen bir garip öldün ha.
Use instinct or consult the radar to locate the exit.
<clears throat> Ya içgüdülerle çıkış mı saptamış? Şimdi burada bir silah ver lan silah.
Use instinct to anticipate enemy movement.
They grab the kids today? Looks like the chef's cooking up a storm.
Ya bu oyun böyle oynaması daha keyifli bence ya.
Clean kill. You can dump the body over the railing. The greenhouse up ahead will require a disguise to infiltrate unnoticed.
Arkadaşlar dediğim gibi bu bölüm sivillere de sıkacağım.
Burn.
Bu bölüm şey yok. Görgü tanığı yok.
Running a use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Bu bölüm herkes ölecek. Oğlum salak mısın? Nereye gidiyorsun lan? Ben buradayım. Hadi hadi hadi. Çok.
The situation has been contained.
Çok. Çok.
Consider cleaning up before proceeding.
Çok. Çok. Bu bölüm görgü tanığı yok. Şu an ben şeyim. Burada en korkulacak adamım. İşçileri de öldüreceğim. Böyle bir de yavaş yavaş yürüyeyim ki tam şey olsun. Katil havası olsun. Hiçbirine sağ kalmayacaksınız evlat. Bu bölüm kimse yaşamayacak. Nereye gidiyorsun teyze? Teyze nereye gidiyor? <laughs> Ben teyze dediğimin farkındayım bu arada.
Through the compound. Accessing mansion.
İlk başta yanlışlıkla söyledim, ikinciyi bilerek söyledim.
Approaching target.
Çaktırmamak için ama.
Infiltrate the mansion and terminate Diana Burnwood. And Victoria,
Ya size de geliyorum, bekleyin.
unharmed. She is very dear to me.
Bekleyin bekleyin, geliyorum size de aşağıdakiler.
It's not prostate cancer.
Sen çok çile.
You are now inside the mansion. Your current disguise will be suspicious to the mansion guards. Either find a new disguise or try to remain undetected.
Oh, vuramadım lan. Ben dedim ki bu ayağına sıkarsam düşer, düşerken de kafasına sıkayım. Hani John Wick vari bir şeyler yapayım dedim. Olmadı be.
Throughout the game, you will find evidence. Removing the evidence will award you rating points and instinct.
Arkadaşlar bu bölüm böyle. Bu bölüm acımak yok.
Look for a disguise.
Ya sus.
Beyond this door, the rating system will be turned on.
Bu abla ne kadar çok konuşuyor ya.
It will monitor your playstyle and reward your progress.
Tamam anladım, hani bu şey öğretiyorsun şu anda.
You can see it in the top left corner. As always, how you handle your assignment is entirely up to you. Good luck.
Şu an arkadaşlar dediğim gibi bunları bu şekilde vuracağım. Sivil mivil.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Var mı lan başka biri? Abi çok keyifli ya. Fıçık diye kafalarından vurması. Sen ne yapıyorsun teyze? Ben buradayım sabahtan beri. Şurada da biri vardı sanki. Oğlum kendime acayip bir şey hissediyorum ha. John Wick halt yemiş.
All enemies have been dealt with.
Bak yere düşmeden iki tane daha sıktım ha.
Not the cleanest approach, but you are still alive and they are not.
Anahtar kart mı? Ver baba. Alayım.
Herkesi delik deşik ettim.
If your score is high enough, you will unlock an assassin technique.
Panjurları açayım.
Open the notebook to see your next unlock.
Azıcık içeri ışık girsin. Başka kimse kalmadı herhalde. Aç lan kilidi. Neyse şuralarda biraz şey yapayım.
Closing in on
Burada da hızlı gidemiyorum.
Well done, 47. Now remember, Diana brought this on herself. She betrayed us, the agency, the code, everything we stand for.
Diana bize ihanet etmiş. Biz kimiz kardeşim? Ha? Benjamin biz kimiz?
She is too dangerous to be left alive. Think about that when you pull the trigger.
Diana. Diana, Diana, bittim çoktan. Ya Diana'yı da vurmasam mıydım ya? Ya bizim oğlan vurur ya. Bizim oğlan kimseye affı yok. Adamın bir kere hayat parolası şey, I have no eyvallah yani. Eyvallahım yok yani. Yani bunu da translate İngilizce bilmeyen arkadaşlar için.
Wait.
Dur diyor. Neyi dur? Başına gelecekleri bilmiyor musun? Memenden vururum seni böyle. O camlar ne kadar kolay kırıldı. Önce o cama yapışıp şöyle inmesi lazımdı. Diana bu camı yaptırın kızım. Cam garip bir cam yani. Lan reisin de Allah harbiden hiç insafı da yok ha. Öldür dediler mi gidiyor. Hayır kel ve ortam müsait. Şimdi bu çok farklı bir yerlere gidebilir.
47?
Böyle bir şey izlemiştim daha önce. 47, 47.
Report, 47.
I should kill you.
Ama bilmiyorum, oyun hala güzel ya.
Why did you do this?
Ya bunu niye yapıyorsun? Harbiden Diana niye yaptın şimdi? İyi mi oldu?
47!
Lan bir sus.
God damn it, what's wrong with this thing?
Adam telefonla konuşmak için helikopterle uçuyor ya.
We all have our limits, even you, 47.
Neyin lüksü bu?
We used to have honor.
Ya onurumuz vardı. Ben de satayım, onursuzluk mu yapayım diyor.
No. I had to take her away from the doctors.
Hazır yokken.
I knew you would understand.
Ya kızı. Kız bunun kızı değil miymiş?
Something's not right.
Nereden anladın lan bıyık? He? Bir şeylerin ters gittiğini cevap vermeyeyim mi?
You won't last long.
There's no time.
You still have a chance.
In my robe,
<laughs> Bornozumda bir mektup var.
a letter.
Ya bu da şey, hani Ajan 47 gelir beni vurur diye şey yapıyor. Bornozunda mektup saklıyor.
Girl, before Travis finds out.
Gerizekalı karı. Bir mesaj at, ben de ona göre şey yapayım.
Please, do not let her turn to you.
De ki yani 47'cim canım kardeşim, hani böyle böyle bir şey var. Bebeğim de diyebilirsin. Hani biz bir kız meselesi var, hani onu sen halletsen falan desen.
I promise.
Böyle bornozuna mektup saklamalar falan. Yo tek silah. Oğlum böyle de tam intikam moduna girdi çift silahla ya. Oraya bir de şey göreceğim.
Gelin lan. Gelin lan köpekler.
Agent 47 can deal with enemies swiftly and with great precision.
Sus lan Agent 47'la. Sus lan, bana ne enemiden.
Note that while you are focusing on your targets, you expend instinct rapidly.
Basıyoruz.
Turn the camera to focus on your enemy, then lock the shot.
Dur lan, adama sık.
Fatal damage. Focus on the next enemy.
Sonra bir tane de şuna mı?
All enemies are dealt with.
Arkadaşlar bilerek boynuna sıktım. Ben bunların daha iyisini yapıyorum. Böyle hem de hızlı oluyor benim yaptığım. 47 kalk kardeşim ayağa. 47'lar asla çökmez. Ya şu dergilerin ışık şeyleri öyle bir parlamış ki sanki böyle alınabilir bir şeylermiş gibi duruyor. Ya mesela bunu tekme atıp kırsaydı keşke. Aha, kızı alacağız şimdi. Dur lan, ben bir iki daha sıkarım bunlara diyordum. Yürü lan kız. Yürü. Okuldan kaçmışsın zaten bir de.
You know who I am.
I know.
Neye bakıyorsun 47'cim?
She's dead, isn't she?
Isn't she? He, öldürdüm daha yeni.
Come on, stay close to me.
Where are we going?
Sus lan, seni de öldürürüm bak. Zaten şu an tam şey modundayım. Çoluk çocuk dinlemem, katlederim lan hepinizi. Gel kız.
Get in. It's done.
Excellent work, 47. Bring the girl to the extraction point.
Ha, şu an kızı getiriyorum. Bekle orada. Bekle bekle. Oğlum seni de vurmak istiyorum. Bıyık. Seni sevmedim. Nereye yakıyorsun lan?
What are you doing?
Ha, arabayı yakıyormuş.
Why did the agency want you?
I don't know. I guess I might have...
Diana did this for you.
Sus lan.
Why?
Doğruyu söyle. Çocuk mu var lan karşında?
Please, she was my only friend. She took me away from the doctors.
Bir sık bakayım ölüyor mu?
Tell me about the doctors.
It's really blurry. Like a really bad dream.
He, şimdi bu ajanlarda şey mi var ki?
Why?
We need to go.
Farklı bir durum mu var ki? Bunlar böyle deneysel bir şeyin ürünü mü? Bu kızla mı ajan yapacaklardı?
Sir, there's nobody here. I think the asset has gone AWOL.
<laughs> Nereden anladın lan firar ettiğimizi? Ulan bu agency çok acayip zeki insanlarla dolu.
God damn it! I was afraid they couldn't do it. I want every agent on this, you hear me, Jade?
Jade mi?
Locate 47 before he slips between the cracks.
Oğlum o kız ismi değil mi? Bekle bekle. Ben bir yere gitmiyorum oğlum. Size geliyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu giriş olsun. Dediğim gibi düzenli video gelmeye devam edecek. Ben devam edeceğim tabii çekmeye. Öyle bölüm bölüm gideriz muhtemelen. Bir bölüm biter, ben devam ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğenip yorum yapmayı, abone olmayı da unutmayın. Hani dediğim gibi. Hoşça kalın.